Ah, İşte yine penceremdeyim. Penceremden sokağı seyrediyor ve mazimin hazin anlarını düşünüyorum. Artık bu pencereden mazimden başka bir şey görünmüyor. Mazi manzaralı bir evde oturmak ne kadar hazindir bunu hiç kimse bilemez. Aslında birisinin benim yaşadıklarımı şarkı yapması lazım ama benim hayatımı Sezen Aksu mu daha iyi besteler, Kayahan mı onu tam olarak bilemiyorum.
Hurdacı! Demir alıyor, bakır alıyor, hurdacı! Vay! Lütfiye abla, sen bu pencereler... Ne zamandır bu pencereden vesikalık göstermiyordun bize. Nasılsın? Haberleri iyi mi?
Haberleri bana niye soruyorsun ki? Akşamları on dokuz ila yirmi arası televizyon seyret. Sana şimdi aldığımız bir haberi vereceğimi zannediyorsan yanılıyorsun. Demir alırım, bakır alırım hurdacısı.
Geçenlerde seni adliyede görmüşler. Ne iş?
Aha, boş zamanlarımda sulh hukuk hakimliği yapıyorum. Tabii sulh hukuk demesi biraz zor oluyor ama ne yapalım artık, ekmek parası işte.
Bırak bu hukuki esprileri şimdi. Boşanmışsınız. Niye boşandınız? Herkes öyle diyor.
Bir konuda anlaşamadık.
Hangi konuda?
Hurdacıyı öldürmek konusunda. Seni ben öldürmek istedim. Eski kocam da yok illa ben öldüreceğim dedi. Şimdi anladın mı? Hadi defol buradan hadi.
Tamam Lütfiye abla, tamam kızma. Ben seninle konuşmayacağım ki. Aslında ben ananla konuşmaya geldim.
Ne konuşacak mısın anamla?
Hani sizin evde hurdaya çıkmış bir şey var mı onu soracaktım.
Hurdacı, hurdacı.
Tamam Lütfiye abla, sen üstüne niye almıyorsun ki? Anan seni bana verecek olsa bile ben anana artık mandal vermeyeceğim.
Şimdi gösteririm ben sana. Al şunu kafana bakayım.
Ah! Ne oluyor lan?
Ah Mükremin abi.
Lütfiye, bu çiçeği burnumun dibinden geçerken gördüm aldım. Senin mi?
Aa, öyle mi? İlk defa görüyorum ama güzel çiçekmiş. İstersen şuraya koyalım.
Ne oluyor lan Lütfiye? Yine çıkmışsın pencereye. Mahalleye yayın yapıyorsun he? Lütfiye Çıtır bizim evden bildiriyor. Ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor Mükremin abi. Artık benim hayatımda hiç iyi bir şey olmuyor. Hayatımın bundan sonraki bölümünü erkeklerden nefret ederek geçirmeye karar verdim. Hafta sonları ve bayram tatilleri dahil.
Kızım Hıdır bir kıllık yapmışsa bütün erkeklerin kabahatini.
Hepiniz aynısınız. Ne farkınız var? Al birinizi vur ötekinize. Sonra birinizi al, ötekinize tekrar vur. Sonra birinizle ötekinizi el ele tutuşturup hepinize birden vur. Ha bak, el ele tutuştur deyince aklıma daha güzel bir fikir geldi. En iyisi tutuşturmak. Bütün erkekleri el ele tutuşturup tutuşturup yakacaksın.
Tamam Lütfiye tamam. Sesin tüpçününkinden bile fazla duyuluyor. Gir içeri hadi.
Şu halimize bak. Başımdan bir sürü olay geçti ama yine de durumum aynı. Abim içeri gir diyor, ben de giriyorum. Aldığım yol arpanınkinden bile daha kısa.
Lütfiye benim nazarımda sen şimdi içeri çoktan girdin ve bizim pencere ebediyete kadar kapandı hadi.
Tamam tamam giriyoruz.
Şşş, hurdacı, orada titreyip durma lan, gel buraya. Gel gel.
Buyur Mükremin abi.
Şimdi hurdacı, aslında sen bizim pencerenin önünden hiç geçmedin değil mi?
Evet abi.
Benim bacımla da konuşmadın.
Evet abi.
Çünkü sen bunları yapmış olsan ben seni oyarım. İçine biraz kıymayla pirinç koyarım. Çok şahane bir hurdacı dolma yaparım değil mi?
Evet abi.
Ha, bu yüzden sen önümüzdeki bin beş yüz yıl içinde bir daha bu sokaktan geçmeyeceksin. Değil mi?
Evet abi.
Ha, getir bakayım kulağını şimdi.
Buyur abi.
Hadi, demesin, demesin. Şe, şe.
Evet abi.
Lütfiye, hurdacı sana bir şey mi yaptı kızım?
Aman anne, yakın çevremde bana bir şey yapmayan erkek kaldı mı ki? Hepsi el ele verip güpgüzelim Lütfiye'yi harcadılar. Bütün erkekler. Babam, Hıdır, Mükremin abi, Nahit Menteşe, Nusret Demiral, hepsi.
Ama kızım Hıdır'ı sen istedin.
Başka çare mi vardı ki anne? Beni Erzincanlı Sadık Bey'e verecektiniz. Biliyorsunuz Sadık Bey'in torunu benim sınıf arkadaşımdı.
Aa, uydurma şimdi, sınıf arkadaşın falan değildi.
Eğer bizim okulda okusaydı sınıf arkadaşım olacaktı.
Anne, bak bu kız yine pencereye çıkmaya başladı. Bir süredir yayınına ara vermişti ama yeniden başladı. Bizi dünya aleme rezil ettiği yetmiyormuş gibi. Ulan devamlı boşanıyorsun be. Başımıza Elizabeth Taylor mu kesildi?
Benim, benim durumumu düşünen yok. Güzelim Lütfiye'nin iş dünyasını düşünen yok. Lütfiye'nin saadet zinciri boynuna dolanmış, bunları hiç düşünen yok.
Uzatma, uzatma. Anne bak, senin yanında söylüyorum. Eğer bu kızı ben bir daha pencerede görecek olursam onu bir daha kimse göremez.
Mükremin abi, işte bu kadar demeyi unuttun.
Ne?
Ve erkeksin ya, lafın sonunda işte bu kadar demen lazımdı.
Ha doğru. İşte bu kadar.
Anne, sana bir şey soracağım.
Sor kızım.
Beni niçin aldırmadınız?
Anlamadım.
Beni niçin aldırmadınız diyorum.
Niye aldıralım kızım? İçinde okuma hevesi vardı. Biz de lise bitene kadar seni aldırmadık. Kötü mü ettik yani?
Anne, anne. Bu evde niçin herkes beni yanlış anlamak için uğraşıyor anlamıyorum ki. Beni doğmadan önce niçin aldırmadınız diyorum. Dünyaya gelmeme izin vermeyecektiniz. Çok merak ediyorum. Acaba ben bundan önceki hayatımda neydim diye. Herhalde bir ayakkabının tabanı falandım ben.
Ayakkabı tabanı mı? O da nereden çıktı şimdi?
Herkes üstüme basıyor anne. Evet. Ben mutlaka bundan önceki hayatımda bir erkek ayakkabısının tabanı falandım. Beni aldırmalıydınız. Beni aldırmadığınız için sizi hiç affetmeyeceğim.
Sen neler söylüyorsun kızım? Ne ayakkabısı, ne aldırması?
Ay, tamam anne, tamam aldırma, boş ver, aldırma.
Hanım, biz banyodaki musluğu açamıyorduk ya.
Ee?
Ben biraz önce açtım.
Ay.
Yalnız ufak bir sorun var.
Nedir?
Musluğu artık kapatamıyoruz.
Ah deme bey, ne yapacağız şimdi?
Hiç, biraz daha fazla su parası ödeyeceğiz.
Yani musluk devamlı akacak mı?
Yok canım, İstanbul'da bir musluğun devamlı aktığı görülmüş şey mi hanım?
Şu anda su şarıl şarıl akıyor öyle mi?
Yok canım, ben bir iple falan tutturmaya çalıştım ama... Yani hanım senin anlayacağın, dışarıda çalıştığım yetmiyormuş gibi bir de gelip evdeki bu işlerle uğraşıyorum.
Ben Mükrem'ine bin kere söyledim ama.
Mükremin beyefendi böyle şeylere bakar mı?
Baba, musluğu açık bırakmışsın. Banyoda şu anda su gelir güldür güldür gel de yar beni güldür bir durum var.
Ne var ne var?
Türkiye öyle anne. Türkiye'ye göre hani su güldür güldür gelince yar gelecek, espri yapacak, bizi güldürecek.
Bey ne diyor bu?
Hiç, boşuna zevzeklik yapıyor. Oğlum niye ev işleriyle uğraşmıyorsun?
Niye, ne oldu ki? Bugün çamaşırları ben mi yıkayacaktım?
Oğlum anne sana muslukla ilgilen demiş. Niye ilgilenmedin?
Baba aslında ben musluğa gereken alakayı gösterdim. Fakat bizim tesisatçı Sıtkı at yarışlarında parayı vurunca conta işlerini aksattı. Yani onun atı birinci geldi, çağırdım hayvanı gelmedi.
Ne yani, sen musluğu yaptırmak için tesisatçının atını mı çağırdın?
Tabii. Atı çağırdım. Fakat at yoğun işleri münasebetiyle özür diledi, gelemedi. Anne uçtun mu sen? Musluk için niye at çağırayım?
E oğlum sen şimdi hayvanı çağırdın gelmedi demedin mi?
Anne benim hayvan dediğim Sıtkı.
Hay Allah. Ata koydukları isme bak. Sıtkı.
Baba, annemin bütün kanalları birbirine girdi. Yardım etsene.
Tamam tamam, kapatın şu at mevzunu. Ha bana bak Mükremin, bu musluk iki gün içinde yapılmazsa bunun hesabını sana sorarım.
Tamam baba, yaptıracağız.
Evet, artık hiçbir erkeğe ihtiyacımız kalmadı. Ben musluğu tamir ettim.
Kızım Lütfiye, ne bu hali?
Ne varmış halinde? Tamam, biraz saçlarım ıslanmış olabilir. Tamam, tam olarak tamir edememiş olabilirim. Ama yine de eskisi kadar kötü değil. Artık hiçbir erkeğe ihtiyacım kalmadı benim. Bakın musluğu nasıl tamir ettim. Eğer bir musluk tamir edilecekse bunu ben yapabilirim. Dul olabilirim. Ama bu işte bir terslik var. Ülkemizde iki insan boşandığı zaman yalnızca birisi dul kalıyor. Yani yalnızca kadına dul diyorlar. Dul! Yoksa ateş ederim. Yani öyle gibi oluyor. Ama ben dul ihtarına uymak zorunda değilim, değil mi?
Lütfiye.
Ah, benim de adım Lütfiye. Sizin de mi adınız Lütfiye? Çok memnun oldum.
Ay.
Ah, haklısınız. Anahtarı garipsediniz değil mi? E, hakikaten de garipsemekte haklısınız. Çünkü kendisi yabancıdır. Tanıştırayım size. İngiliz anahtarı. Ama uzun süredir ülkemizde yaşıyor. What is your name? My name is Lütfiye. Nice to meet you.
Şş, Asuman, sana bir şey soracağım.
Haydi sor sor, çayda kahvaltıda mı yenir?
Asuman, benim karşımda ciddiyetini muhafaza et, yoksa kendini müdafaa etmek zorunda kalacaksın.
Ama Mükremin böyle neşeli zamanlarda niye tersliyorsun beni? Benim yaptığımda bir şey yok ki. Bu tamamen bir şirinlik olayı.
Tamam, diyelim ki şeker bana dokunuyor. Şimdi geliyorum soruma.
Mükremin, yoksa sen beni birisiyle mi gördün? Vallahi dayımın oğlu.
Kim?
Bülent.
Bülent kim ulan?
İşte dayımın oğlu. Geçen gün birlikte çarşıya çıktık. O zaman mı gördün?
Yok be kızım be. Nereden çıkarıyorsun şimdi annenin, kardeşinin çocuğunu? Benim sorum başka. Sen musluk tamirinden anlar mısın?
Musluk tamiri mi?
Evet, musluk tamiri. Anlar mısın? Yani bir musluğa baktığın zaman o tamir edilmiş mi edilmemiş mi anlar mısın demiyorum. Yani bir musluğu tamir edebilir misin?
Hayır Mükremin, ben ne anlarım musluk olaylarından?
Tüh, Allah kahretsin. Sen bu musluğu tamir edebilseydin kurtaracaktık vaziyeti.
Ne oldu ki?
Peder Bey bana musluk tamiri için bir milyon vermişti. Ben de belki joker gelir diyerekten parayı masaya koydum.
Ee?
Neyse joker gelmedi. Durumu tesisatçı Sıtkı abisine izah ettim. Dedim ki şu işi gel parasız yap. Ne olacak dedim. Bana ne demez mi? Şimdi o parayı dişçiye verecek salak.
Dişçiye mi verecek?
Tabii dişçiye verecek. Çünkü dişini kırdım.
Lütfiye, iyi misin canım?
Aa, iyiyim Asma. Çok iyiyim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Dün geceden beri yüzlerce patates soydum biliyor musun? Tek başıma hiçbir erkekten yardım almadan başardım bunu.
Lütfiye, iyi misin?
Asma bana devamlı bu soruyu sor, olur mu? Çok faydası oluyor. Asma, bir patatesi soyarken dikkat edilecek hususlar nelerdir biliyor musun?
Heh. Bilmiyorum.
Bak ben sana anlatayım. Şimdi önce irice bir patatesi elimize alacağız. Şöyle girintilerine ve çıkıntılarına dikkat edeceksin. Ondan sonra güzelce soymaya başlayacaksın. Yalnız kabuklarını fazla kalın soymayacaksın ki patatesler zayi olmasın. Gerçi bazı insanlar bütün vitamini kabuğundadır derler ama sen onlara aldırma. Onlar için bütün sebzelerin ve meyvelerin vitamini kabuğundadır. Onlara kalsa biz sürekli kabuk yiyeceğiz.
Ne kabuğu Lütfiye? Niye anlatıyorsun bunları? Nereden çıktı bu patates olayı?
Lütfiye kızım kendine gel. Dün geceden beri patates soyuyorsun. Böyle giderse senin yüzünden bütün patatesler çırılçıplak kalacak.
Mükremin abi, bak şu patatesin kabuğunun güzelliğine. Ne kadar güzel soymuşum değil mi? Şerit gibi ipincecik, yekpare. Yekpare çelik bile bunu başaramazdı.
Yekpare Çelik kim? Ha şu sunucu olayı.
Onun adı Mehpare Çelik. Ama bu manasız patates mevzunda ne söyleseniz olur.
Aa dur dur ben bakayım. Bakkalımın çırağı gelmiştir. Patates sipariş etmiştim de evde hiç patates kalmamış. Bakayım ben.
Hayırlı günler hanımefendi.
Hıdır.
Efendim?
Demek yeniden postacılık yapmaya başladın ha? Hangi yüzle geldin buraya?
Hanımefendi ben senelerdir bu yüzü kullanıyorum. E tabii ilkokuldayken bu bıyıklar yoktu.
Demek şimdi bıyıklarım var. Yeni karın bıyıklı mı seviyor? Ha? Yeni karın kıl mı seviyor? Kendisi de kıl mı?
Hanımefendi siz galiba espri yapıyorsunuz da ben anlamadım.
Sen zaten hiçbir zaman hiçbir şey anlamadın Hıdır.
Neyi anlamadım kardeşim?
Oh ulan ne? Benim bacımla konuşurken volümü açmayacaksın. Şşş, Lütfiye, ne Hıdır'ı kızım?
Mükremin abi, söyle şu Hıdır'a çıkıp gitsin bu evden. Onu artık görmek istemiyorum. <laughs> Ayrıca kendisine bıyık da hiç yakışmamış.
Lütfiyeciğim bu adam Hıdır değil ki.
Yahu kardeşim şunu imzalayın da gideyim. İşim var gücüm var.
İşini bilmem ama gücünü abartmayacaksın, oturturum bak ha. Bacım senin Hıdır olmadığını anlayana kadar burada kalacaksın. Lütfiye, bak şu herifin suratına bak, bak, bak şu surata bak. Hıdır değil bu. Senin adın ne kardeşim?
Hıdır.
Ha? Ne?
İşte dedim ben sana abi, Hıdır bu, ben Hıdır'ı tanımaz mıyım? Buraya gelmeye yüzü olmadığı için bıyık bırakmış da gelmiş. Ama bana yutturamadı tabii.
Yahu kardeşim senin adın da mı Hıdır?
Evet. Bu kadın benim adımı nereden biliyor? Ha tabii o kadın söylemiştir.
Hangi kadın?
Ya ne bileyim tuhaf bir adı var. İrmik mi ne? Kadına bir mektup verdim. Yedi sülalemi sordu bana.
Mükremin abi, çıkıp gitsin bu evden bu Hıdır. Çünkü benim için artık Hıdır diye birisi yok. Bak!
Gördün mü? Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun Lütfiye?
Şimdi siz benim Hıdır'a tokat attığımı zannediyorsunuz ama aslında elim boşa gitti. Çünkü benim için Hıdır diye birisi yok. Bak! Elim gene boşa gitti.
Ne oluyor ya? Manyak mısınız siz?
Şşş, volüm yapma lan, volüm yapma. Kardeşim senin soyadın ne?
Gülmez. Hıdır Gülmez.
Ha bak, mesele demek ki tamamen bir ismin diğer bir isme benzemesi. Bak adamın ismi Hıdır fakat soyadı Gülmez.
Öyle mi? Tüh, sana yazıklar olsun Hıdır. Demek karının soyadını aldın ha? Erkek adama karısının soyadını almak yakışır mı?
Şşş, Lütfiye laflarına dikkat et, alınan çiller olabilir. Yani alınan kişiler olabilir.
Anladım, siz hepiniz birleştiniz, beni çıldırtmaya çalışıyorsunuz. Ne oluyor ya, bu bir kabus mu, çizgi film mi ne?
Anlaşıldı, senin gitmeye niyetin yok. Ama ben seni göndermesini bilirim. Çık git evimizden! Çık git evimizden bıyıklı Hıdır!
Yahu.
Çık git evimizden! Çık diyorum sana, çık! Allah kahretsin seni! Çık git! Çık git, o timsah annenin yanına git. Timsah kısmı biliyorsunuz yavrusunu yer. Annenin şimdiden afiyet olsun. Kalanını da karın yesin, değil mi? Kasabın elleri antrikot kokan kızı varmış.
Yapma kızım be, yapma ya, Allah Allah. Tamam hadi sakin ol, geç şöyle.
Gel canım gel gel tamam. Gel Lütfiyeciğim otur şöyle. Hadi canım geçti geçti tamam geçti Lütfiyeciğim.
Hadi hadi otur otur. Hayret bir şey ya.
Bak gene geldi. Öldüreceğim.
Ya dur.
Öldüreceğim onu, öldüreceğim onu.
Oh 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 oh. Lütfiye abla bana niye vuruyorsun ki? Ben sana patates getiriyorum, sen bana vuruyorsun. Tamam, ya çuvalın içinden birkaç tane patates yedim diye bana vurman gerekmez.
Patateslerim. Benim güzel patateslerim gelmiş. İşte kırmızı çuvalıyla benim güzel patateslerim. Ne kadar da ağırmış benim patateslerim. Girintili çıkıntılı kocaman patateslerim. Şimdi sizi güzelce bir soyacağım. Benim minicik soyacağım.